Satnam, Guru Gobind Singh Şakti Mantra meditasyon için hazır mısınız? <laughs> evet, oldukça uzun bir adı var. Radiant Body dediğimiz vücudumuzun e, ruhumuzdan yansıyan ışığıyla ilgili olan enerji katmanımızın üzerine çalışacağız bu meditasyonla. 11 dakikalık bir meditasyon. E, neden bunu yapacağız? Çünkü e, bizim bir içimizden gelen bir ışık var. Bazen onun bilincinde değiliz. Böyle bir ışığın farkında olduğumuzun. Bazı insanlar vardır. Bilir misiniz? Bir, bir spiritel bir karizmaları vardır. Yanlarına gittiğiniz zaman rahatlarsınız. Kendinizi hatta bir enerji seviyesinde gidersiniz. O insanın yanında hiçbir şey konuşmasanız bile onun varlığıyla sadece kendinizi yukarı çıkmış hissedersiniz. Enerjiniz yükselir. Benim de böyle tanıdığım insanlar var. Bilmiyorum siz de hiç karşılaştınız mı? Ama böyle bir e, aziz şeyi e, enerjisi vardır onlarda. Pürdür, e, yüksek, değişik bir karizmaları vardır. Ve gerçekten bu varlıkları bile sadece var olmalarıyla bile insanları şifalandırabilirler. Çünkü çok güçlü enerjileri vardır. İşte Radiant Body dediğimiz yansıyan, parıldayan, e, parlayan e, enerji katmanımız e, bizim gerçekten içimizden gelen o enerjiyi dışarıya yansıttığımız e, bir... E, enerji katmanı. Diğer katmanlarımız enerji katmanlarında genelde biz dışarıdan etkileniriz. Diğer e, dış e, faktörler bizim o enerji bedenlerimizin böyle e, değişmesine, seviyesinin artmasına, dengesizleşmesine neden olabilir. Ama bu Red Radiant Body dediğimiz daha güçlü bir şey. Bize cesaret veren ve gerçekten e, bütün hayata e, ilahi güce güvenmemizi sağlayan ve bunun sonucunda da o güvenle cesaretli durduğumuz, her konuda cesaretli olduğumuz ve bu cesareti ve bu, bu gücü dışarıya yansıttığımız bir enerji alanı, elektromanyetik alan diyebiliriz. Aura ile çok benzerliğini görmüş ıı, fark etmiş olabilirsiniz. Evet, aura ile bağlantılı bazı yerlerde şöyle de yazar. Auranın 10. kapı dediğimiz bu taç çakra bölgesindeki daha geniş olan, daha güçlü olan kısmı gibi düşünülebilir ama biz kundalini yogada bu iki bedeni ayırt ediyoruz. Ağra böyle daha zihnimizle ilgili kötü düşünceler geldiği zaman genişleyip kısalabilen, daha çok etkilenebilen bir enerji alanı, elektromanyetik alan. Ama radiant body, body daha güçlü, daha ilahi diyelim, daha içinizdeki kutsallıkla alakalı. Dediğimiz gibi ben buna dediğim gibi biraz önce ruhani karizma diyorum. Evet ellerimizi göğüste birleştirip Adi Mantra meditasyonumuza başlamak için bir açılış yapalım. Gözlerimizi kapatalım lütfen. Derin bir nefes alalım. Verdik. Aldık. Lütfen benimle birlikte Adi Mantra'yı söyleyin. Om. Derin bir nefes alıp nefesi içinizde tutun. Yaşam enerjisini bütün hücrelerinize gönderin. Oksijeni, yaşam enerjisini tutun. Ve şimdi bırakın. Gözlerinizi açabilirsiniz. Bu meditasyonda bir mantra kullanacağız, Vay Guru mantrasını kullanacağız ve bunu söylerken değişik bir ritim kullanıyor olacağız. Vay Guru, Vay Guru, vay, vay, Guru. Bu değişik bir yani sistemle söyleniliyor. Vuruşları farklı. Bunun bir özelliği var. Nefesle bu vuruş şeklini biz senkronize ediyoruz. Bu da Laya Yoga denen bir yoganın aslında temeli. E, bu şekilde e, söyleyeceğiz ve ellerimiz giyen mudra da olacak. Gördüğünüz gibi dirseklerimiz düz bir şekilde dizlerimizin üstünde dinleniyor olacak. Baş parmağımızla işaret parmağımız birbirlerine değiyor, parmak uçları. Ve dimdik oturuyoruz. Artık bunu her meditasyonda söylemiyorum. E, harika bir yogi gibi dik oturmak bütün meditasyonun aslında temel hareketi. Gözlerimizi kapatacağız. ve 11 dakika mantramızı söyleyeceğiz ve başlıyoruz Wahi grew, wahi grew, wahi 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 grew, wahi grew, wahi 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 grew, wahi grew, wahi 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 grew, grew, wahi grew, why he grew, why he grew, why he, why he, why he grew, why he grew, why he, why he, why he grew. Why he grew, why he grew, why he, why he, why why he grew, why why

Wahi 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 guru. Wahi guru, wahi guru. Wahi wahi wahi, wahi guru. गुरु वाही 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 गुरु वाही गुरु वाही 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 गुरु वाही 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 गुरु Why he grew, why he, why he, why he grew, why he grew, why he, why he, why he grew. Why guru, grew, why he grew, why he, why guru, why guru grew, why he grew, why he, why he Why he why Wahi, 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 guru. Wahi, guru, wahi, guru. Wahi, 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 guru. Wahi, guru, wahi, guru. Wahi, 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 guru. Wahi, guru, wahi, guru. Wahi. गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे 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 गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु Wahe, wahe, Wahi, Guru. Wahe, Guru. Wahe, Guru. Wahi, wahe, wahe, Guru. Wahe, Wahi, Wahe, Guru. Wahe, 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 Guru. Wahe, Guru. Wahe, Guru. Wahe, woo, Guru.

Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi Wahi, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi Wahi, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi Wahi, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi, Wahi, Wahi Guru,

wahe guru wahe guru wahe guru wahe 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 guru why he guru, why he grew why he why he guru, grew why he grew why he grew why he why he why he grew why he why he grew why he guru, why he grew why he Wahe Guru, grew, Guru, he grew, why Guru why Guru, why Guru, grew, why he Guru why Guru, why Guru, why he Wahe Guru he Guru, why Guru, Wahe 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 Guru grew, Guru, he Guru, why he Wahe Guru he, why Wahi Wahi Guru Wahi Guru, Wahi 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 Guru, Wahi Guru, Wahi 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 Guru Wahi Guru, Wahi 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 Guru, Wahi Guru, Wahi Guru, Wahi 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 Guru

Wahe grew. Why Guru, grew, why Wahe grew, Wahe Guru, Wahe Guru, why Guru, grew, Wahe he grew, Wahe he, Wahe Guru, grew.

Vahi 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 Şimdi derin bir nefes alalım ve kapalı gözlerimizle kafa üstüne odaklanalım. 10. kapıya taç çakraya. Kozmosun enerjisinin vücudumuza girdiğini hayal ettiğimiz noktadan Oraya konsantre olalım. Nefesi içimizde tutarak. Verdik nefesi. Bu meditasyonla aynı zamanda sinirlerinizi sakinleştirdiniz. gözlerinizi açabilirsiniz. Umarım kendinizi şu an harika hissediyorsunuzdur. Ben öyle hissediyorum. Gerçekten üzerimde büyük bir hafiflik var şu anda. Ellerimizi gözümüzle birleştirdik. Gözlerimizi kapatıyoruz ve meditasyonumuzu satnam mantrasıyla mühürlüyoruz. Nefes aldık. Verdik. Aldık. Sa Eğer daha önce yapmadıysanız Radiant Body ile ilgili olan yoga setini de Kriya'yı da yaparak Radiant Body'nize yani ışıldayan, parıldayan bedeninize yoğun bir şekilde çalışmaya devam edebilirsiniz. Садна, ваши камни.